Merhaba arkadaşlar. Hafta kapanışımızı yaptık borsada. Güzel bir kapanış oldu değil mi? O dirençleri kaç defa test ettik. O dirençlerin üstüne güzel bir şekilde atacağız umuyoruz. Beklentimiz yüksek hala endeksimizden, borsamızdan. Gidişat iyi. Gelen bilançolarda tamam öyle ahım şahım çok güzel yerlere giden şirketler yok ama en azından beklentiler fiyatlanıyor. En azından beklentiler oluyor ve güzel bilançolar gelen şirketler de var. Bir tık üzeri gelen şirketler diyelim. Umarız onlar da artacak. Gelecek haftadan itibaren daha iyi bilançolarımız gelecek. Şimdi BIST 100 endeksimizin kapanış rakamına baktığımızda %1.24 yükselişle 10.971 puanda kapatmışız. O 11.000 psikolojik direncini açmamız lazım. Bakın bugün 10.992'lere kadar yükselmişiz. Şu iğne atan bölüme kadar. Ki umuyoruz ilk fırsatta şu 0.786 Fibonacci'nin kanalını aşacağız. Ondan sonra şu bizim ufaktan bir yükselen kanalımız var. O kanalın içinde ilk fırsatta 11.600'lere 11.500 eski bizim tarihi zirvemizi geçeceğiz umuyoruz. Bugün öğleden sonra özellikle takip ettiğimiz şirketlerde, hisselerde hep yeşil rakamları gördük. Gayet de güzel oldu. Bakın Aksen'i takip ediyorduk. %5 yaptı bugün. O flama fiyatlandı. O flamanın üzerine attı zaten. Bir flama daha oluştu şurada bakın. Oranın da üzerine attı. Büyük bir ihtimal ilk fırsatta şu 53 bölgesine kadar yükseleceğiz Aksen'de. Öyle söyleyelim. Onu yine Aksen'i ayrı bir video yaparız arkadaşlar. Kontrol matiğe bakın. Tavan olmuş. Son halka arzımız Dof Robotik artı 3'te kapatmış. Güzel. Güzel olmuş. Enerji artı 2'lerde. Tapkı da gelen bilanço güzel aslında. Yine de eksi 3'lere kadar sarkmış. Şimdi bugünkü kapanış rakamında tavan tablosuna döneceğim şimdi. Bugünkü kapanış rakamımızda biz tüm endeksimizde 225 milyarlık bir hacim var. 2,5 milyarlık bir para girişi var. Alıcı tarafta birinci Bank of America var. 4 milyarla alım yapmış arkadaşlar. Güzel değil mi? Yapı Kredi Yatırım ikinci 2.8 milyar. Tera Yatırım üçüncü 1.8 milyarla. Satıcı tarafa baktığımızda satıcı 4 milyar 100 milyonla Ak Yatırım birinci. 1.6 milyarla QNB ikinci. 1.2 milyarla Info Yatırım üçüncü olmuş. Gelelim son 15 halka arzımıza. 15 diyoruz çünkü Ecogreen Enerji Holding halka arzımız pazartesi günü borsada işleme başlıyor. Şimdi en can canlı noktaya geldik. Arkadaşlar az önce pazartesi günün tavanından alım emri verdim. Bir lot İş Bankası'ndan alım emrimizi verdik. Şimdi bunu niye yaptım? Birçok kişi yorumlarda da soruyor. İşte pazartesi günü nasıl alım yapacağız? Cuma gününden emir verebilir miyiz? İşte pazar gece mi emir vereceğiz? Arkadaşlar Şu saatten itibaren pazartesi günü tavanına ya da pazartesi günkü herhangi bir fiyata 10 lira 40 kuruş, tavanı 11 lira 44 kuruş, taban fiyatına bile emir verebilirsiniz. 9 lira 50 kuruşa, 9 lira 90 kuruşa bile emir verebilirsiniz. Orası size kalmış. Ben deneme olsun diye, ben aslında sadece Ecogreen'de uzun vade düşünmüyorum şu an. Ecogreen'de deneme olsun diye pazartesi gününün tavan fiyatına 11 lira 44 kuruşa İş Bankası'ndan bir lot emir vermiş bulunmaktayım şu an. Siz de eğer bunu istiyorsanız, pazartesi günkü fiyattan alım yapmak istiyorsanız, daha çok tavan gider diyorsanız şu saatlerde siz de başvurunuzu, emrinizi verebilirsiniz. Hafta sonuna denk geldiği için, bir gün öncesi cuma günü akşamına denk geldiği için cuma günü akşam seans kapanışı kaçtı kardeşim? İşte 18.20, 18.15, 18.25 bu saatlerde emir verebilirsiniz. Bu saatten sonra. Yarın sabah da verebilirsiniz. Yarın öğlen de verebilirsiniz. Ama işte bazı kurumların alım önceliği var. Eğer bu alım önceliği olmayan kurumların bir sonrasında alım yapmak istiyorsanız işte hemen emir vermeniz lazım. Kimisi diyor ki işte 18.30'da emir versen de olur. İşte bir gün sonra emir versen de olur. O şansa kalmış biraz. O kadar kişinin satması lazım senin alman için. Sıraya girenlerin satması lazım. Sana sıra gelmesi için. Şimdi son 15 şirketimize baktığımızda döneriz yine. Hatta şurada tavan tablosunda birinci günün tavanı kaçmış kardeşim? 11 lira 44 kuruş. Bakın Ecogreen Enerji'nin birinci günün tavanı. Tabanı kaçmış? Tabanı da şurada. 9 lira 36 kuruş. 9 lira 36 kuruşla 11 lira 44 kuruş arasında şu an emir verebilirsiniz. Pazartesi günkü işlemine. Pazartesi günü sabah açılacak ya saat 10'da. 10'da açılış fiyatından alım yapmak istiyorsanız örnek veriyorum. Bir lot ben verdim. Sırf deneme olsun diye. Yoksa ben öyle eskiden hatırlıyorum. 1-1,5 yıl önceki halka arzların bir sonraki günün tavanını emir verirdik. Niye? Alalım ki daha çok tavan gidecek. Alım fırsatı versin. Ben işte Armada'yı hatırlıyorum. Astor'u hatırlıyorum. Astor'da yine oransal vardı Astor'da. Evet, oransal vardı. Alım yaptığımız için sevinmiştik. Sonra ne oldu? İşte. Arkadaşlar son 15 halka arzımıza baktığımızda Ecogreen hariç 14 halka arzımızda Dof Robotik artı 3'te kapatmış. Bulls Yatırım artı 4'te kapatmış. Güzel. Destek Finans artı 2'de, Vişne Madencilik ne yazık ki eksi 4'lere kadar sarkmış. Şurada Akfen İnşaat artı 3'lerde kapatmış. Armada da eksi 3'lerde kapatmış. Dönüp tablomuza da baktığımızda Destek Finans'ın yine ezici üstünlüğünü görüyoruz. 46 lira 98 kuruştan gelmiş 643 liraya. Vişne Madencilik 37 liradan 138 lira, 32 lirada.
Dof Robotik 45 liradan 92 liraya ulaşmış. Şurada Gülermak 125 liradan 195 liraya gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi çok sorun oluyor. Ecogreen Enerji Holding'de nasıl alım yaparız? Pazartesi günkü işlem fiyatından ya da tavan fiyatından nasıl alım yapabiliriz diye. Ben örneğini, hatta bir ekran görüntüsünü paylaşayım sizlerle. Şu an şurada ya da şurada, biraz sonra da paylaşabilirim. Arkadaşlar deneme olsun diye bir lot emir verdim. Umuyoruz gerçekleşecek. Belki de gerçekleşmez. Ben pek ilk günden satış olacağını sanmıyorum. İşte belki şu oransallar satarsa, 284 kişi vardı ya. Satarsa belki onlar satar. Onların sattığından belki işte tavana emir verenler yararlanabilir. Ama ben sanmıyorum. En azından bir 4-5 tavan beklentimiz var. Ecogreen Enerji'de umuyoruz da öyle olur ki yeni halka arz gelmedi biliyorsunuz. Yeni halka arz gelmediği için bence Ecogreen'de güzel bir tavan serisini beraber izleyeceğiz. Yaptığım denemeyi şurada paylaşayım sizlerle. Umuyoruz gerçekleşir. Bir lot zaten. Önemli de değil. Ben sırf deneme olsun diye sizlere göstermek adına bu ekran görüntüsünde paylaşmak istedim. Şu dakika itibariyle ya da hafta sonu emrinizi siz de verebilirsiniz arkadaşlar. Ecogreen Enerji Holding'de. Ne diyelim? Hafta sonu hem bilançolardan konuşuruz, hem yeni gelen halka arzımızın tavan tablosunu tekrar sohbet ederiz, konuşuruz. Yorumları sizlerle paylaşırım. Bu hafta sonu yine sizlerle görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.